Herkese merhabalar. Şimdi kamyon ehliyeti için sınavdayız. Bakalım sınavımız nasıl geçeceğiz. Ocak'ta, hocamız da bizim yanımızda. Evet hocam, sınavımıza başladık mı? Başlıyor muyuz?
İleride başlayacağız başlangıç yerinde.
Evet, kamyon ehliyeti almak araba ehliyetine göre zor mu? Aslında zor değil. Kolay. Yani önemli olan kurallara uymak. Ee, özellikle ve özellikle sağ sola çok dikkat ediyor hocalarımız.
Sağ sinyalini ver abi, kenarda duralım.
Evet, sağ sinyalimizi verdik.
Kenarda duralım.
Kenarda duracağız şimdi. Şöyle yolu da gösterelim kameraman arkadaşımız. Evet. Evet, öncelikle emniyet kemerimizi takıyoruz. Şu an sınavda sınavdayız. Sınavımız başladı. Evet. Emniyet kemerimizi taktık. Emniyet kemerimiz şu an takılı. Çok güzel.
Dur bir dakika. Abi bir dakika.
Emniyet kemerimiz şu an takılı arkadaşlar. Evet. Abi takılıymış.
Dur abi.
Evet, tamam, bu böyle kalsın.
Bunu çıkar oradan.
Yok, bu bizi böyle korur, tamam. Sıkıntı yok, evet. Şu an emniyet kemerimizi taktık. Ee, ondan sonra vitesimizi, eğer aracımız yüklüyse birle kalkıyoruz.
Bir de boşsa iki de.
Yüklü değilse ikiyle, evet. Şu an boş olduğu için ikiye taktık. Sağ solumuzu yaktık. Evet, kalkışımıza başladık. Yallah ya bismillah. Evet, ikiz aynamızdan arkaya bakıyoruz. Herhangi bir araç geliyor mu diye. Evet, yavaş yavaş şimdi güzergahta ilerliyoruz. Evet. Hocam bizi şu an sınava dahil etti. Sınavdayız şu an. Evet hocam, şu an ne yapıyoruz?
Devam ediyoruz abi bir şekilde.
Evet, giderken ee, çizgilere dikkat ediyoruz. Ortalıyoruz çizgileri.
Şu ileride yol ağzını gördün mü abi? Tarlaya doğru giden bir yol var. Beyaz bir çıkıntı var.
Evet.
Orada sağ sinyalini veriyorsun. Ver sağ sinyalini.
Evet, sağ sinyalimizi verdik.
Sağa doğru girelim abi.
Sağ sinyalimizi verdik. Sağa doğru yavaş yavaş gidiyoruz şimdi.
Şurada sol tarafta çukurlar var. Biraz daha sağa kayarsan çukura girmezsin.
Evet.
İleri yirmi beş metre geri geleceğiz.
Evet. İlk parkurumuz yirmi beş metre geriye gitme parkuru. Şimdi aracımızı yavaş yavaş ilerletiyoruz. yirmi beş metre.
Bu çizgide durup bir arkadaki çizgiye kadar düz bir şekilde geleceksin.
Evet. Evet, yirmi beş metrelik çizgimizin hemen önünde durduk. Vitesimizi geriye attık. Ve yirmi beş metre geriye gideceğiz.
Aynen.
Arkadaşlar, yirmi beş metre geriye giderken sakin oluyoruz. Direksiyonu çok fazla sağa sola çevirmiyoruz. Şöyle kameraman arkadaşım da önümüzü göstersin. Yolu göstersin. Evet, hem arka tekerden hem ön tekerden hem sağdan hem soldan.
Geldik, kafa çıkacak abi. Kafa kısmı çıkacak. Çizgiye atladık. Güzel. Bitti.
Evet, yirmi beş metrelik parkur sınavımız bitmiş vaziyette.
Sol sinyalini ver abi.
Sol sinyalimizi verdik ve ana yola çıktık.
Yola çıkacağız. Yola tamamen çıkana kadar sinyalin açık kalsın. Bazen kapanabiliyor. O yüzden elini açık tutarsın abi.
Evet.
Şu an kapatabilirsin. Yoldayız.
Evet. Yola çıktık. Sinyalimizi kapattık.
Kulübün önünde sağ sinyalini ver abi.
Evet.
Parka yanaşacağımızı belirteceğiz.
Parka yanaşacağımız için sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Biraz daha ileriden gir abi sağ tarafa doğru. Sadece sinyal açık kalsın.
Sinyalimizi yaktık.
Aynen.
Ve burada aracımızı ne yapacağız? Park edeceğiz. Parkı da gösterelim şöyle kameraman arkadaşımdan.
Park edeceğiz.
Evet, hemen buraya aracımızı park edeceğiz. Sağ solumuzu
Sola doğru gel abi. Çok yakın gelme.
tuttuk. Aracımızı park edeceğiz şimdi.
Tamam.
Evet.
Bir tık geri gel.
Şimdi güzel bir şekilde aracımızı park etmemiz için yanaştık. Güzel bir şekilde tam dubamızın aynadan gösterelim. Karşısına tekerimizi yavaş çeviriyoruz kamera. Aynayı gösterelim. Evet, tam dubamızın karşısına aracımızı yerleştirdik. Ve direksiyonumuzu sağa doğru çeviriyoruz. Arkaya bakıyoruz. Arkadaki dubalara. Evet, birinci dubamızı gördük. İkinci dubamızı da göreceğimiz zaman ne yapacağız? Direksiyonumuzu toplayacağız. Evet, ikinci dubamızı da gördük. Bir, iki, üç. Evet, aracımızı şimdi yavaş yavaş geriye doğru götürüyoruz.
Hem sağ tekerimize hem sol tekerimize bakıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş geriye doğru ilerliyoruz. Heyecan yapmamamız lazım. Heyecan yapmazsak. Evet, kırmızı çizgimiz şu an tam önümüzde. Buradan direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Ve geriye doğru ilerliyoruz. Kırım yapmamıza gerek yok çünkü birazcık sağa yanaşalım diyerekten çizgiye. Evet, çizgimize aracımızı yerleştirdik. Ve buradan tam sağ yaparaktan kaldırma birazcık daha yerleşeceğiz. Bu şekilde böyle.
Tamam, yeterli.
Evet, şu an bitti.
Bitti.
Birinci,
Birazcık geri gelip
ikinci parkurumuzu parkımızda bitirdik. Birazcık geri geliyoruz. Sağ sola çok dikkat ediyoruz arkadaşlar özellikle. Sağ solumuzu yaktık. Sol sağ solumuzu. Evet, döndük iyice geriye doğru.
tekrar geçebiliriz.
Sağ solumuz kapadığı için geriye yanaştık.
Sağ sinyali sağ tarafa doğru gidiyor.
Evet, şu an sağ sinyalimizi verdik. Sağ tarafa doğru girdik. Şimdi ikinci parkımızı yapacağız arkadaşlar. Parkı hemen gösterelim. Yavaşça kamerayı yavaşça çevirelim kameraman arkadaşım. Evet, bu parkımızın ismi neydi hocam?
L park.
L parkına doğru ilerliyoruz.